Hazreti Azrail Aleyhisselam'ın kafire nasıl gözüktüğünü Allah muhafaza bazı hadis-i şeriflerde Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ricasından sonra Firavun'un veya Nemrut'un nasıl gördüğünü Hazreti İbrahim Aleyhisselam bile dayanamamış diye bazı hadis-i şerifler var. Kütüb-i Sitte'ye bakabilirsiniz böyle. Rica ediyor Halilullah Hazreti İbrahim Aleyhisselam. Neyse o zaman hadis-i şerifi baştan aklımdan kaldığı kadarıyla söyleyeyim. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın diyor ibadet yaptığı hususi özel böyle bir odası, küçük bir odası vardı. Bir gün diyor kilitli odasını diyor açtı. Cenab-ı Hakk'a tazarru, niyaz, yalvarış yakardığı böyle Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ibadethanesi hususi. Bir baktı diyor orada bir adam onu bekliyor odanın içinde. Tabi Halilullah bize ders veriyor. Rahmetullah şey, Aleyhisselam estağfurullah. Adama dedi diyor sen kimsin? Adam dedi ki diyor ben bu odanın sahibinin hizmetçisiyim. Hazreti İbrahim Aleyhisselam dedi ki sen Azrail'sin. Değil mi? Ruhunu kabzetmeye gelmiş. Ben dedi kafirin seni nasıl gördüğünü görmek istiyorum. Hazreti Azrail Aleyhisselam'ın cevabı diyor sen buna dayanamazsın ya İbrahim. Dediği kim? Hazreti İbrahim Aleyhisselam. Rica ediyor. Cenab-ı Hak ricasını diyor kabul etti. Gözünü diyor kapattı. Hazreti İbrahim Aleyhisselam diyor gözünü açmasıyla geriye doğru gitmesi, belki de Allah bilir düşmesi. Geriye doğru böyle gitmesi ve düşmesi diyor aynı anda oldu. Yani Firavun öyle gördüğü zaman secdeye kapanmıştı zaten. Değil mi? Ve Firavun meşrepler. Yani bugün halka cevretmek kolay diyor. Yarın hakkın mizanı var. Allah ihmal etmez, imhal eder, mühlet verir. Ama derdest etti mi de kimse yerinden kaldıramaz. Allah imanlı gitmeyi nasip etsin.